Herkese selam dostlar. Bugün akademinin üçüncü günü. Pazartesi dostlar bugün. Cuma günü açılmıştı akademi. Dünden beri bu slottayım arkadaşlar. Dün bu saatlerde, saat kaç şu an? Hemen bakacağım. Muhtemelen altı ile yedi arası bir şey olması lazım ama. Aynen altı elli dört. Dün de bu saatlerde buraya bıraktım. Bu saatten sonra hiç oynamadım dostlar. Ee, oyun oynamaya vaktim olmadı. Dünden beri burada gelen giden K S olmuştur mu-, muhtemelen ama bakalım, millet kaoslara basıyor bu arada Vrinomları. Ee, yüz yirmi yüz otuz M arasında bir paramız vardı dostlar. Totalde dünden beri ne kasmışız? Hemen bakıyorum. yüz elli yedi M kasmışız dostlar. Mage için gayet iyi bir rakam. Bunun dışında şunları da satalım. Muhtemelen üstümüze daha fazla gelirdi ama boşaltmadığımız için boşaltmadığımız için böyle bir sıkıntı yaşadık dostlar. Bugün ne yapacağım onu söyleyeyim size. Şöyle C V'mizi basmıştık. Bugün ne yapayım onu söyleyeceğim size. Şunları kırarız dostlar hızlı bir şekilde. Şunları spell atarsa bizim için iyi. Şurada bir Avedon yedimiz var. Belki bunu rap'ten gideriz. Şurada kutularımız birikmiş. Upgrade yapabiliriz. Şurada Helenit var. Ee, başka bakacağım kayda değer. Şunlar para etmez. X'lere basmayacağız. Bir Helenit var. Bakıyorum hemen. Burada var mı bir şey diye. Hepa bir Raptor birden basmayız sanırım. Şu shell'leri basarız. Şurada artı altı Hepa var. Bunlar para ediyor. Bunu basarız. Şurada da Sherion falan olacaktı. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Sherion. Pardon. Şöyle Giga'yı basarım. Avedon var bir tane. Yani böyle totalde karma bir upgrade videosu gibi bir şey yaparız dostlar. Hızlı bir şekilde Maradona gideceğim. Piyasa ne durumda hiç bilmiyorum ama kutuların bu fiyatı hala çok düşük bu arada. otuz M. Yani belki bir Nightmare düşürürüz. beş G B hiç boşu boşuna şey yapmaya gerek yok. Şunları kırdıracağım hızlı bir şekilde. Siz de görün ne çıkıyor ne çıkmıyor diye. yedi M'den de spell boyluyorlarmış. Şunları kıralım. Ringimiz eksik bu arada hala. Şöyle bir tane Old Elemental Pendant çıktı. İyi. Bir tane daha çıksaydı iyi olurdu.
Bir tane bize göre bir yüzük çıkarsa çok güzel olur dostlar bu arada. Yok. Mage itemi geliyor ama istediklerimiz değil. Bunları da kırdıracağım dostlar. Yani şu an bunlarla uğraşmayayım diyeceğim ama bunları koyacak bir yerim yok. Neyse dur şöyle koyalım. Şöyle şuraya koyalım. Video sonunda kırdırırım dostlar bunları. Şöyle yapıyorum. Şimdi dostlar şöyle alabiliyoruz değil mi bunları? Alabiliyoruz. Bakalım. Bu arada şu ana kadar kutulardan hiç yüzüm gülmedi dostlar. Yani şu Weapon Box'tan bile bir tane Hellbreaker aldım sadece. Siz de görün. otuz üç tane olmuş bu arada. Çok iyi. Şöyle kırdıracağım. Bakalım ne alacağız. Emir Ring. Para etmez. Para etmez. Buradan Flame Ring tarzı. Yani para edecekleri söyleyeyim size. Dark Vein, Sherion, Avedon eder çıkarsa. Helenit, Eagle Eye bunlar çıkarsa basarız. Hellbreaker para eder. Onun dışında şu takılar para eder. Ama buradan sonrası sos hariç etmiyor dostlar. Libol de etmiyor. Ama bunların oranı maalesef yüksek. Bunlarınki düşük gördüğünüz gibi. Hellblood. Bu da para etmez dostlar. Şöyle çöp. Yani şundan hiç güzel bir takı alam. Hiç güzel yani bir şey alamadık yani. İlginç bir şekilde. Yani her şeyden tamam fazla fazla veriyorlar ama yani şu dropları aldıktan sonra emin olun hiç tadı tuzu olmuyor yani. Yani şöyle bakın. Artı bir takılar var. Ben ama şu ana kadar dünya kadar kırdırdım. Hiçbir şey aldığımı hatırlamıyorum buradan. Yani sıfırını bile almadık yani. Sıfır var mı? Sıfır var. Yani şu o mesela sıfır nokta sıfır bir bin liralık bir item. Yani en yüksek drop'u bu zaten gördüğünüz gibi. Neyse bunu çok uzatmayacağım. Yine Hepa Raptor aldık. Niye böyle bug'a giriyor? Bir tane daha artı altı aldık. Bunları basarız dostlar. Artı altı çıkması iyi. Şuradan bir on salsak çok güzel olur. Geçen akademide de bir tane aldım sadece. Tekten aldım bu arada. Çok şaşırmıştım. Tabii ki videosunu çekmedim ama. Yok, bu da bir şey atmadı dostlar. Şimdi buna geçtik. Lightning Herenion çöp. Çöp. Yani çok çöp atıyor yani. Dünyanın P K'sını şeyini atıyoruz. Ya da bana mı hep böyle denk geliyor? Bak bir tane. Şu en iyisi Avedon. O da iyi değil yani. Şöyle üstümü hemen boşaltacağım.
Onları da basarız dostlar bu arada. Hiç güzel bir şey çıkmadı yani bu arada, görüyorsunuz. Şunlar neyse alırız buradan. Sıra bunlara geldi dostlar. Bunlar biliyorsunuz yukarıda bir buçuk G B diyor bu arada. Şöyle oranları size göstereceğim. sıfır nokta sıfır bir arkadaşlar. Oran yani böyle artı dokuz basmanız gibi bir şey bu arada. Onun dışında bunlar yüzde on, şunlar bir nokta seksen, Nightmare sıfır nokta yetmiş dört arkadaşlar. Şunlar hiç para etmiyor zaten çıkarsa. Nightmare beş G B eder. iki, iki buçuk üç G B'den buyu var. Onun dışında buradan hangileri para ediyor bilmiyorum. Muhtemelen işte Virinom, Bal, bunun bazıları. Gerçi hepsi aynı mı oluyor bilmiyorum da. Yani sadece az para eden Mage ile Gaptaşı çok para ediyor bu arada. Öyle bir şey çıkartırsak. Şöyle biraz bekleyeceğim dostlar. Çünkü çok önemli bir kutu. Şöyle çöp. Çöp dostlar bu arada bu. Yani bildiğiniz çöpün çöpü yani. Şöyle bir tane daha yaptık. Bu da çöp. Yani bir tık daha iyi sadece. Şöyle bir tur daha. Bu da çöp. Bunlar çöp arkadaşlar. Anca yani şuradan bizi kurtaracak iki tane Nightmare çıkarsa bizi kurtarır dostlar. Buyu otuz M ise seli elli M'dir. İki tane, yani bir tane çıksa kurtarıyoruz. Bu neymiş? Wizard. Çok para etmez sanırım. Mage staffı ile alakalı bir şey olması lazım. Çok hakim değilim. Kum biraz para ediyor. Draki Horns. Kum diyorlar yani buna, bilmiyorum. Şöyle bir tane daha para etmiyor dostlar. Yani bir item almayı zaten beklemiyorum da. Yani alırsak çok büyük bir şey olur, sürpriz olur bizim için. Bununla alakalı video paylaşan birini gördüm. yüz seksen tane kırıyor ve hiçbir şey alamıyor dostlar. Ya düşünün yani bu kutular da bir buçuk G B'ydi yani. G B'nin elli elli beş lira olduğu zamanlar bir buçuk G B ne yapıyor? yetmiş beş lira yapıyor. Yine Wizard geldi. Gap taşı gelirse bu arada para eder diye düşünüyorum. Geçen sene gelmişti, çok büyük paraya satmıştım. Bunu da geçtik. Bu da çöp. Bunlar çöp dostlar. Çok para etmeyen şeyler. Bakarız boyuna şimdi. Çöp.
Yani bir Nightmare atabilirsin ya. Şöyle yerimi değiştirmek istiyorum. Şöyle bir tane hızlı kıracağım sadece. Spearsman. Spear bu muhtemelen şeydi ya. Durun göstereceğim size. Şu olması lazım. Şunun. Nebiros, Nebiros. Bu da çok para etmiyor diye biliyorum. Şöyle bir tane daha kırdık. Bu da para etmiyor. Salın anvili. Millet abi F R'leri ikiledi. Biz old takıyla geziyoruz yemin ediyorum ya. Abi akademide ne yaparsanız yapın. Gidin bir tane farm çarı açın yani. Mage ile farm yapılmadığı için ben item kısmında çok geri kaldığımı düşünüyorum. Farm atamıyorsunuz dostlar. Videoyu açtığımız yeri gördünüz zaten. Urkai'de farm atıyoruz. Ya bir günde bir G B kasmış. Swordsman. Bu para edebilir diye biliyorum. Bilmiyorum. Abi bir tane Nightmare çıksa okeyim yani. Bir tane ama çıksın ya. Bunları bu arada kırdıracağımı hiç düşünmezdim. Satarım item yaparım diyordum ama. Şöyle. Yok abi ya. İmkansız. Yani burayı oynayan bilir. Kırmızı kutudan Hellbreaker almak gibi bir şey yani. Çok zor. Yani item atmayı bırakın. Şöyle artık umudum kırılınca hızlı kırmaya başlarım ben genelde. Artı basarken de hep öyleyim. Çöp arkadaşlar. Berbat yani. Berbatın berbatı. Avedon. Şöyle hızlı bir şekilde bastık dostlar. Şöyle yapacağım. Options. Hide user. Bunu yeni öğrendim bu arada. Çok güzel bir şey ya bu. Şöyle bir. Şöyle iki. Yandı dostlar. <laughs> Çok çok kısa sürdü. Bu kadar kısa olmamalıydı. Geçer. Şimdi hepsi geçecek dostlar, izleyin. Geçti. Yandı. Şart da para etmiyor ki ya. Raptor geçse biraz para ederdi ama. Deneyelim.
Poison var mı bunda? Yok. Poison da isteyecek ya. Yok vallahi bunu hiç basmaya gerek yok dostlar. Şöyle yapabilirim. İki tane iki tane Avedon alıp şöyle güzel battık yemin ediyorum ya. Güzel batış verdik. Şöyle yapmak istiyorum. Vallahi uğraşamayacağım. Bir tane geçerse dostlar treni atmayacağım bu arada. Bir tane geçerse kalan karideslerle onları ilerleteceğim. Geçmezse de sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Gerçi yukarıda da artık Avedon sekiz para ediyor mu bilmiyorum ama yani burada basarsak güzel para edebilir. Yani bir yirmi G B yazsak en azından akademide oynayacak çarımızı dizmiş oluruz. beş oldu bir tane. Bir tane daha beş oldu. Bir tane daha beş oldu. altıya bir tane yandı. Bir tane geçti. Bir tane daha geçti. Yandı. Geçti. Oh. Şimdi dostlar şöyle bir tane daha aldık. Belki bunun geçmesi gerekiyordu. Şöyle. Yok dostlar, bunun da geçmesi gerekmiyormuş. Olmadı yani. Şansımızı zorlamanın hiçbir faydası yokmuş. Ya ben quest'i sekiz basarken de tık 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 basıyorum. O yüzden hiç böyle preview, mreviye bunlarla uğraşmıyorum arkadaşlar. Geçeceği varsa çat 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 üst üste geçiyor. Geçmeyince de geçmiyor dostlar. Yapacak bir şey yok. Neyse, bugünkü videomuz da böyle olsun dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın dostlar.